Ne oldu kardeşim, hayırdır?
Abi mahvoldum ben ya. Büyük abi şifacıyı bulmuş. Kanatsız diye bir herif miymiş, neymiş? Hayatta bırakmaz şimdi benim peşimi.
Tamam oğlum, bir sakin ol. Büyük abi neden düşsün senin peşine?
Abi adama itaat etmedim ya. Şimdi iyileşir iyileşmez ilk iş benim cezamı kesecek. Nereden de bulduysa bu şifacıyı.
Korkma, bulmadı. Kanatsız şifacı falan değil.
Nasıl kanatsız şifacı falan değil?
Bayağı değil oğlum işte. Şifacı hala sağlamda.
Şifacı sağlamda falan dediğine göre tanıyorsun sen şifacıyı.
Evet. Gizleniyor hala ama ne kadar saklayabiliriz bilmiyorum.
Uf. Ya abi nasıl rahatladım anlatamam ya. Bu şifacı da şanslı adammış ha. Güvenebileceği insanlar var etrafında. Benim gibi değil.
Ne demek lan o benim gibi değil?
Ya abi bugün Meltem'le Levent de bıraktı beni. Böyle ortada dımdızlak kaldım.
O ne lan ortada kaldım falan? Bana bak. Senin burada kapı gibi abin var oğlum. Ne ortada kalması ya?
Eyvallah abi.
Oğlum bana bak. Bizi bundan sonra anca ölüm ayırır. Anladın mı? Ayrıca nah burama kadar geldi ya. Ne büyük abiymiş arkadaş. Yetti ulan artık. Herifin kimliğini biliyorsun, yerini biliyorsun. Gidelim ümüğüne çökelim herifin ya.
Ha öyle kimliğini bilmeyle olsaydı abi. Herifin kaç tane silahlı adamı var sen biliyor musun?
Ya silahlıysa silahlı. Biz de kaç tane adamız oğlum. Silahlı değiliz belki ama kendimiz silah gibiyiz evvelallah. Toplarız elemanları sabah. Tamam mı? Kafa kafaya veririz, döşeriz hareket planını.
Ha. Lan elemanları toplarız döşeriz dediğin hani sen ben şifacı da olacak herhalde.
Hepsi ve daha fazlası koçum. Ararız, sabah toplanırız, bu işi de bitiririz. Var mısın?
Varım lan.
Bu kadar oğlum işte. Güveneceksin şu abine ya. Bitireceğiz oğlum bu işi. Alo.
Ya Tilki neredesin? Neden hala dönmedin?
İşim çıktı.
Ne işiymiş o?
Kardeşimleyim Aylin. Oldu mu? Var mı izin?
Ya insan bir haber verir. Seni bekliyorum iki saattir.
Bence bekleme boşuna. Kardeşimle bu gece takılacağız çünkü yani. Sabah görüşürüz anca seninle. Alo. Tamam, sabah görüşürüz.
Tamam. Gıcık.
Gel benimle.
Nereye?
Sürpriz, gel.
Ne yapıyorsun lan?
Uçak yapıyorum oğlum işte, hatırlamadın mı?
Oğlum ne uçağı lan, kocaman adam olduk.
Kocaman adam olmuşmuş. Açık açık söylesene oğlum, korkuyorum de lan.
Ne korkacağım lan?
Büyük abi! Kork lan bizden! Gördün mü oğlum, süper kahraman olduk lan işte. Kimden?
Şey arkadaş, bir tane arkadaştan.
Yapma ya, arkadaştanmış. Bu sabah her şey çok güzeldi. Aceleyle gitmek zorunda kaldığım için özür dilerim. Bunu telafi etmeme izin verir misin?
Ver şunu ya.
Vay, vay, vay benim kardeşime bak ya. Kim lan bu kız?
Kız işte, bir tane kızını.
Ne, bir tane kız iş. Oğlum aşık mı oldun lan? Ha, aşık mı oldun? Doğru söyle. Aşık mı oldun lan?
Oldum abi oldum, ne olacak?
Vay benim kardeşime bak be! Benim kardeşim aşık olmuş. Duydunuz mu lan? Kardeşim aşık olmuş ulan! Vay be. Kardeşim aşık olmuş.
Sen şimdi bırak onu bunu da. Var mısın eski günlerdeki gibi kapışalım seninle?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.